Özden Certel'le Sağlıklı Günler programına hoş geldiniz. Bugünkü konu başlığımız fiziksel uygunluk, fiziksel uygunluğun ne olduğu ve doğumda bunun yerinin ne olduğu. Rahat bir doğumu gerçekleştirebilmek için acaba gerçekten öncesinde hazırlıklarımızı tam yaptık mı? Ne aşamadayız? Kendi kendimizi gebeyken nasıl kontrol edebiliriz? Biraz buna değinmek istiyorum. Sedanter yaşamanın her zaman bizler için bir dezavantaj olduğunu tekrar vurgulayarak programıma başlıyorum. Fiziksel uygunluk, hareketlerin doğru olarak yapılmasını ve fiziksel dayanıklılıkla ilgili olarak vücudun mevcut kondisyon durumunu ifade ediyor. Yani Dünya Sağlık Örgütü'ne göre kassal çalışmanın uygun yeterlilikte olmasını ifade ediyor. Bazı uzmanlara göre de çevreye uyumlu olma şekli ya da çevreye intibak edebilme durumu olarak ifade ediliyor. Tabii bu da unutulmamalıdır. Ancak yorulmaksızın ne kadar az yorularak ne kadar maksimum iş yaparsak o kadar fiziksel uygunluğumuzun, fiziksel yeteneğimizin uygun olduğu tanımlanıyor. Burada iki önemli unsur var dikkat etmemiz gereken. Biri çevreye intibak edebilmek, diğeri de kişinin çalışma kapasitesini belirleyebilmek. O kişinin değerlerine uygun, verilerine uygun, kapasitesine uygun egzersiz programıyla ilerleyebilmek. Gebelikten önce de önemli, felç geçirdiyseniz de önemli, ortopedik bir kırık rehabilitasyonundan sonra da bu gayet önemli. Peki fiziksel uygunluk yani fitness, bu anlamda daha fazla duyduğunuzu, fitness kelimesine daha aşina olduğunuzu e, duyar gibiyim. Fitness kavramı günümüzde her alanda geçerliliği olan çeşitli testlerle ölçülebilen ve özellik bir haline gelmiştir. Özellikle bir dal haline gelmiştir. Yani sporla, sağlıkla, sosyal alanla ilgili bireylerin uygunluğunu araştıran testler günümüzde yaygındır ve buna göre çıkan sonuçlarda uygunluk araştırılır. Fiziksel uygunluk oranı e, yüksek olan bireylerin ölüm oranının düşük olduğu da yapılan araştırmalar arasındadır. Yani sizler ne kadar çok şahsınıza uygun egzersizi, beceri ve gelişimleri sağlarsanız, yaşınızla beraber yıllar geçtikçe kuvvet, esneklik azalıp çalışma veriminizi göz önünde bulundurarak egzersizler, destekleme programları oluşturursanız sizin ölüm oranınız da o kadar düşük olacaktır. Ne kadar egzersiz, o kadar bereketli, sağlıklı bir yaşam ifade edilmektedir. Bireyin aktivite ve spordaki performansı ile kendine güveni de artacaktır. Oluşan enerji karizmadan dolayı yüksek, e, Egzersizler, bisiklete binmek, merdiven çıkmak, zor gelebilen bütün performansları zamanla yapabilmek kolaylaşacaktır. Yani ne dedik biz daha önce? Minimum enerjiyle maksimum işi yapabilmek gerçekten kolaylaşacaktır. Postüre yardımcı olmak lazım. Bel boyun ağrılarını azaltmak, onların eğrilmesinden, skolyoz dediğimiz eğikliklerden korunmak, kassal dayanıklılığı artırmak, esneklik kazanabilmek son derece önemlidir. Sağlıkla ilgili fiziksel uygunluk, kalp ve dolaşım uygunluğu, kassal uygunluk, esneklik, beden kompozisyonu, biyokimyasal parametrelere uygunluk, motorsal uygunluk olarak sıralanabilir. Motor uygunluktan kastımız mesela yürürken yapabildiğimiz sürat, çabukluk, çeviklik, koordinasyon, patlayıcı kuvvet olarak değerlendirilebilir. Kişilerin fizyolojik, psikolojik, sosyolojik olarak davranış ve çevre ile yakından ilgili bir alandır bu. Yani fitness deyip böyle es geçebileceğimiz bir konu değil. Özellikle sporcularda ve geç yaşta da olsa sporla düzenli ilgilenenlerde son derece önemli bir kavramdır. Gelişim düzeyine göre sürekli güncellenmelidir. Zaten benim meslek grubumun da önemi burada ortaya çıkmaktadır. Sedanter bir yaşamda bizi neler bekliyor sorusunun cevabını hastaya anlatabilmek ve fitness programlarına onları dahil edebilmektir. Damar duvarlarında yağlanmalar, bu yağların tıkanması, emboli atması, yüksek kan basıncı problemleri, şişmanlık, obezite, kas, iskelet sistemi problemleri, bel boyun ağrıları, şeker hastalığı en basit verilebilecek cevaplar arasındadır. Sedanter bir yaşamdaysanız bu olaylarla, bu hastalıklarla karşılaşma yüzdeniz artacaktır. Fiziksel uygunluk testlerinin amaçları nelerdir? Amaçları egzersiz reçetesinin oluşturulması gerekir. Egzersiz reçetesine uygun olarak da sizin katılımınızı sağlamak, bireysel düzeyde eğitiminizi vermek, şahsınıza ait risk faktörlerini belirlemek, bunları ortaya koymak ve bunları sınırlandırıp gerekiyorsa sonlandırabilmektir. Bu nedenle bu testler, aerobik fitness testleri, aerobik koşu testleri, dayanıklılık testleri, kuvvet testleri, esneklik testleri olarak yapılmaktadır. Bu testler öncesinde tabii ki biz selamun aleyküm geldim hemen testi alıyoruz değil, rahat ve hafif bir kıyafet giymeli, bol sıvı alınmalı, testten önceki üç saat içinde beslenme, tütün, alkol, kafein alınmamalı, Test günü ağır bir aktivite yapılmamalı ve yeterli derecede düzenli uyku uyulmalıdır. Bundan sonra testler yapılırsa sizin fiziksel uygunluğunuz o kadar net ortaya çıkacaktır. Tamam, bu testleri yaptık. Sonrasında ne yapacağız? Reçete yazacağız. Reçetelerde neler yer alacak? Egzersizin sıklığı, hangi haftada kaç seans, ne kadar sürede yapmamız lazım? Hangi şiddette yapmamız lazım? Hangi egzersizi yapmamız lazım? Egzersizinizin tipi ne? Türü ne? Hangi yöntemi seçmem lazım? Ne kadar süreyle uygulamam lazım? Egzersizin progresyonu, yani devamsızlığı, devam, devam edebilirliği, kademeli artışı, yükselip indiği yerlerin neler olduğu, bu tamamen reçetede benim notlarımla değerlendirilmeli. Peki egzersiz reçetesini etkileyen farklı faktörler var mı? Tabii ki var. Bunlar ne? Günün herhangi bir saatinde yapılması gereken bir iş, E, aç karınla gelmek veya bu egzersizleri yapmak, aralıklara dikkat etmemek, sıvı alımına dikkat etmemek, alınan bir ilaç varsa dikkat etmemek, e, ha, egzersizleri bölerek yapmak, nerede azaltıp nerede fazlalaşacağını bilmek, yani fiziksel uygunluğu, enerji alımı ve harcaması arasındaki dengesizlikleri ortadan kaldırarak yapmak gerekir. Peki bu en çok kimlerde önemli? Birincisi çocuklarda, ikincisi yaşlılarda çok önemli. Obezlerde, ergenlik öncesi çocuklarda, sonra fiziksel aktivitenin tekrar yerine konması gereken hastalarda, yani felç ya da kırık sonrası rehabilitasyon durumlarında, gebelerde, yetişkinlerde psikolojik ve fizyolojik olarak etkilendiği için e, egzersiz yapmaktan kaçınanlarda son derece önemli. Peki bu fitness programını öğrendik, reçetemizi yazdık, biz e, her şeye hazırız. Ve e, öyle bir dönem geldi ki evlendik, dünyaya yeni bir e, canlı getirmek istiyoruz. Bu dünyanın en e, önemli, kutsal ve zor işlerinden biri. Bunun için hem mental olarak hem de fiziksel olarak hazır olmamız lazım. İşte daha öncesinde spor geçmişi olan, gerçekten zaman zaman yürüyen, e, yaş almasına rağmen fiziğini koruyabilen insanlarda, bilinçli insanlarda hamilelikte ve hamilelik sonrası, doğum esnası bizlerin son derece rahat hareket edebilmesine olanak sağlayacaktır. Peki bir anneye ne zaman eğitim vermek gerekir? Hamile kalmayı niyet ettiği andan itibaren bir e, sağlık programı içine alınmalıdır gebe. Neden? E, hangi kas grubuna sahip? Sedanter bir yaşantısı var mı? Çevreyle ne kadar uyumlu? Daha önceki doğum sayısı ne? Bundan sonraki yaşantıda ya da geçmişte yaşadığı sıkıntılar ne? Biz bunları nasıl ekarte edebiliriz?
Kaç defa doğum yaparsa yapsın her seferinde sıfırdan değerlendirmemiz gereken durumlardır bunlar. Bir de hangi, mesela hiç egzersiz yapmadı ama hamilelikle birlikte duyuyor, görüyor, o da egzersiz yapmak istiyor. Ne zaman başlamalı? Yani bunları hastaya e, ya da gebeye veya ebeveyne anlatmak lazım. Burada sadece bayanı değil, beyefendiyi de programa dahil etmeli. Bizim hatta devlet hastanesinde zaman zaman yaptığımız programlar var. Rahat doğum programları hem eşleri hem bayanları bireysel ve eşli programlarla hangi egzersizleri yapmak gerekiyor, solunum egzersizlerini nasıl yapmaları gerekiyor ve ne kadar hazırlar, bunları tek tek anlatıp avantaj ve dezavantajları, yaşayabileceğimiz komplikasyonları, sorunların neler olduğunu bir bir anlatmamız gerekiyor ve bunları yaptığımız başarılı programlarımız var. Hamilelik döneminde birçok kişi egzersiz yapmaktan gerçekten çekiniyor. Ancak egzersiz vücudun güçlendirdiği gibi ruhun ve bedenin de daha sağlıklı, daha güvenli olmasını sağlar. Hamilelik ve doğum sırasında da bu fiziksel gücün bize çok ihtiyacı var. Bu konuda daha öncesinden eğitim almak, gevşeme egzersizlerini, solunum egzersizlerini, doğuma yardımcı olacak kaslara yönelik egzersizleri hamile insana bildirmek, öğretmek rahat bir doğumun oluşmasını sağlayacaktır. Doğru ve düzenli nefes alma, bunları ne zaman kullanacağını bilme. Yani olay sadece nefes al ver, burnundan al ver değil. Nerede yüzeyel nefes, nerede derin nefes alacağını, bunların hangisinin doğumu kolaylaştıracağını. Örneğin öyle derin nefes alırsınız ki doğumu zorlaştırırsınız veya ne kadar sık yüzeyel nefes alırsınız ki vajinal yırtıklara, sıkıntılara sebep olursunuz ve doğumu zorlaştırırsınız. Bunları öğretmemiz gerekir. Nefesi tutma, derin nefes alıp bekleme, küçük nefesler ile, yani sadece göğüs nefesi ile sık solunum alıp verme, ağrı sırasında bize ne kadar kolaylık sağlar, yaş ilerledikçe bu stresi ne kadar azaltabiliriz, solunumun bizdeki yeri nedir? Bunları teker teker hastaya uygun öğretmemiz, anlatmamız gerekir. Bir de etrafınızda doğum esnasında ve doğum, doğum günleri yaklaştığında size destek vermek için hem yaşlılarımız hem yakınlarınız olacaktır. Ama inanın bunların çoğu sizdeki stresi artıracak ve doğal olarak elbette sizde bir sağlık problemi meydana getirecektir. Tabii ki en doğal ve en normal olanı tabii ki normal doğumdur. Ancak bazı tıbbi gerekliliklerde sezeryan doğumlar tercih edilebilir. Tabii çeşitlendirebiliriz artık gelişen teknolojiyle. Su içi doğumlar, işte eskisi gibi evde doğumların kalmadığı, çeşitli hastanelerdeki ünitelerin e, inanılmaz güzel çerçevede doğum rahatlığı sağlayabildiği, bebeğin bundan sonraki doğum sonrasındaki e, bakımının anneye öğretebileceği, işte annenin sağlık durumunu hemen toparlayabilecek inanılmaz düzeyde e, hastaneler, doğum kuruluşları yer almakta. Bunu daha öncesinden tabii sizlerin belirlemiş hangi doktorda, hangi hastanede, hangi saatte bunu yapıyor olmanız normal doğum dışında daha öncesinde daha test ederek gidip görmeniz gerekmekte. Çünkü her şey son dakikaya kalırsa, inanın bu bir variz bile olsa gerçekten çok zorlanırsınız. Kolay doğum yapabilmek için bir takım ipuçlarına bu anlamda ihtiyacınız var. Bebeğiniz için almanız gereken kalori miktarlarının az ya da çok olması, ya da şöyle düşünün, sen iki canlısın, ye ye, aman kızım ye, lütfen ye diyenlerden lütfen uzak durun. Tehlike baş gösterir. Obezite, şeker rahatsızlıkları, tehlikeli kilo artışları, kısa süredeki bu kilo artışlarının sizin vücudunuzun verdiği cevap, İhtiyaç duyduğunuzdaki e, anda bize desteklemiyorsa doğumu zorlaştırabilirsiniz. Peki egzersiz yapacağız. Ne zaman yapacağız? Egzersizleri doluşu, dolaşım ve solunum egzersizleri olarak ayıracağız ve solunum egzersizlerini karnı aşırı şişirmeden, küçük yüzeyel nefesleri ne zaman alacağını, bel boyun ağrıların olduğunda hangi nefes türlerini ve egzersiz türlerini kullanacağını size öğretmemiz lazım. Peki biz ne zaman başlıyoruz bunlara? Biz genellikle ilk üç aydan sonra egzersiz programlarına başlıyoruz. Ama öncesinde gebelerimize hangi e, kaslarda neler yaşayabileceğimizi, doğumların nasıl olduğunu, neyin bizi zorlaştırdığını hepsini izah ederek bir defa beynen hazırladıktan sonra sonra fiziken uygulamalara da üçüncü aydan sonra başlıyoruz. En önemli kazancımız aşırı kilonun önlenmiş olması, vücut esnekliğinin artmış olması, kan şekerinin dengelenmiş olmasıdır. Gevşeme egzersizleri de inanın e, sizleri çok hem bedenen hem ruhen bilinç olarak rahatlatacak gruplar arasında yer almaktadır. Kegel egzersizlerini çok duyar gebelerimiz, yani pelvik taban kaslarına yönelik vajina, mesane, rektum çevresi kasların güçlendirilmesi, onların dayanıklılığının artması, hem sarkmaların artma, azalmasını, hem stresin azalmasını, ağrının azalmasını, duruşun düzelmesini, güvenin artmasını ve doğumun rahat gerçekleşmesini sağlayacaktır. Ee, dediğim gibi egzersizlere ilk üç aydan sonra başlıyoruz ve genellikle ısınma periyodu, egzersiz periyodu, gevşeme periyodu olarak veriyoruz. beş dakikalık bir ısınma, yirmi dakikalık bir egzersiz, yürüyüş, yüzme, aerobik egzersizler, sonra soğuma periyodunda e, ayrıntılı egzersizleri veriyoruz. Bazen Swiss ball egzersizleri, bazen teraband egzersizleri, bazen boyun ağrısı varsa boyun egzersizleri, vant egzersizleri dediğimiz omuz çevresi kasları güçlendirmek ve eklem hareket açıklığını korumaya yönelik egzersizler.
Duvarı itmeler, bağdaş kurup çekmeler, e, karna yönelik, dönmelere yönelik rotasyon egzersizleri uygulamak, bunların her biri anneye gerçekten e, ayrı bir rahatlık, ayrı bir güven sağlayacaktır. Dört yönlü düz bacak egzersizleri ve en çok ekranlarda gördüğünüz Swiss ball, yani toplar üzerinde verilen egzersizler son derece güncel, hastayı rahatlatan, ağrıyı azaltan, stresi azaltan egzersizlerdir. Bir de bu program bitmeden önce muhakkak hastaya emzirme pozisyonlarını öğretmek zorundayız. Çünkü yanlış bir egzersizle, yanlış bir pozisyonda emzirme, emzirme yastığı kullanmama gibi durumlarda kulunç dediğimiz, daha önceki programlarımızda da değindim, durumlar meydana gelir ve emziren anne şuramda bir ağrı var, benim bir şey yapmam lazım der. Fakat emzirme döneminde bizler onlara fizik tedavi ajanlarını kullanamadığımız için, çünkü sütle beraber, değişen hormonal dengeyle beraber e, çocuğa geçebilecek, aktarılacak herhangi bir şey, hiperaktif çocuk olabilir, gelişim geriliği olabilir gibi gibi alternatifleri düşündüğümüz, olumsuzlukları düşündürebileceği için hastaya hemen kulunç tedavisi, hemen istediğimiz tedaviyi uygulayamayabiliriz. Bu nedenle biz öncesinde gebeye sizin nasıl bir yastıkla, nasıl bir emzirme pozisyonu kullanmanız gerektiğini, bebeği nasıl taşımanız gerektiği, hangi aylarda neler yapmanız gerektiği konusunda programı tamamlamadan önce rahat bir doğum öncesi, rahat bir doğum sonrası, yanlış emzirme pozisyonlarından kurtulup ağrıyı azaltıp dolaşımı artıracak programlar vereceğiz. Bu nedenle uzmanlarınızdan destek almalı, önerilerine uymalısınız. Unutmayalım, gerçekten dünyada en önemli şey mutlu ve sağlıklı bir anne, mutlu ve sağlıklı bir anneden doğan çocukla sağlıklı bir gelecektir. Sağlıklı, mutlu yarınlar diliyorum.